Merhabalar, ben Yağmur. TED Ankara Koleji'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim ve okulumuzda düzenlediğimiz ikinci kitap fuarı e, kapsamında e, yazarlarla bir araya gelmekteyiz. E, benim de yanımda şu anda Gonca Atmaca var. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz okulumuza.
Merhabalar Yağmurcuğum. Çok teşekkür ederim davetiniz için de. Çok mutluyum burada olmaktan.
Biz teşekkür ederiz. Eğer ister, uygun olursa biraz birkaç tane sorum var size ama.
Tabii memnuniyetle Yağmurcuğum.
Ee, öncelikle TED Ankara Koleji Vakfı Okulları'nda düzenlenen ikinci kitap fuarımız hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Şimdi ben bu okulumuza girince e, kitap fuarı, evet, ama çok daha güzel şeyler düşünüyorum. Çok heyecanlandırıyor beni okulumuza gelmek. E, kitap fuarı ayrı bir heyecan veriyor. Neden diyeceksiniz? İki oğlum da, birincisi TED Koleji'nden mezun oldu. Şimdi çok güzel bir üniversitede okuyor. İkinci oğlum da hala yedinci sınıfta TED Ankara Koleji öğrencisi. Büyük gurur duyuyoruz. Neden? Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu okulumuz, Atatürk'ümüzün isteğiyle kurulmuş olan okulumuz meşalesini yakmaya devam ediyor. Çocuklarımıza faydalı olmaya devam ediyor. Gururluyuz Ankara'mızda böyle güzel bir okulda olmaktan. Kitap fuarı konusunda e, okulumuzu içtenlikle tebrik ediyorum. E, bugün, bu yıl ikincisi düzenleniyor. Geçen yılda büyük bir heyecanla yazar etkinliklerini takip etmiştik. Çok kıymetli yazar arkadaşlarımız çok kıymetli eserleriyle kitap fuarında bulunmuşlardı. Bu yıl benim geçen yıl ilgi ve heyecanla takip ettiğim kitap fuarında ben de kitabımla bulunmaktan çok büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Oğullarımın okumuş olduğu bu ülkemizin en güzel okullarından, en anlamlı okullarından biri olan TED Ankara Koleji'ne ben veli olarak hep gelirken Yağmurcuğum, şimdi e, yazar olarak davet edildim. Ve kitabımla ilgili ilkokul üçüncü sınıflarla bir söyleşim oldu. Bu benim için müthiş bir mutluluk. E, sizlerin arasında olmaktan çok mutluyum. Kitap fuarı için okulumuzu içtenlikle tebrik ediyorum. Nice nice yıllar yüzüncü Kitap Fuarı kutluyoruz diye e, anılarımız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sizler de bir zamanlar bizim gibi okul sıralarındaydınız. Lise yıllarınızda merak edip okuduğunuz, siz onlardan etkilendiğiniz yazarlar kimlerdi? Biraz söz edebilir misiniz?
Tabii ki mutlulukla. E, kitap e, benim e, ilkokuldan sonra diyeyim daha çok hızlandı hayatımdaki yeri. E, ortaokulda Türkçe öğretmenim sayesinde yazar olmaya karar verdim. <laughs> Çok e, severek birçok kitap okudum. Türk klasiklerini okuyarak aslında başladım. Reşat Nuri Güntekinler'den tutun, e, şu an aklıma gelmeyen birçok ünlü yazarımızın kitaplarını okuyarak başladım ve bu serüvenim yabancı yazarlara doğru evrim geçirdi. Neler oldu diyelim, Stefan Zweig'ın bütün kitaplarını öğrencilerimize özellikle tavsiye ediyorum. Kısa kısa hikayelerdir ama hepsi hayata dairdir. Çok mutlulukla okuduğum kitaplardır. Elif Şafak olabilir, Zülfü Livaneli'nin bütün kitaplarını okudum ve çok büyük mutlulukla derinliğini hissederek okudum.
Benim arkadaşlarımıza, lisede okuyan arkadaşlarımıza tavsiyem şu: kitap hayatlarında hep olsun. İster eğlence alanında, ister bilim alanında, ne olursa olsun dijitalleşmeye geçiyoruz evet ama şu kitap kokusu bence paha biçilmez ve herkesin kendine özel bir kütüphanesi olması gerektiğini düşünüyorum. Gerek yerel yazarlarımız, çok kıymetli yazarlarımız var ülkemizde, gerekse yabancı yazarların kült eserleri, Jules Verne'i okuyarak geçti çocukluğumuz, sen de hatırlarsın, bilirsin. Onun heyecanı, hayal dünyasında gezerken bir de bakmışım ki ben de kendi hikayelerimi yazmaya başladım. Gençlerimiz evet birçok ders sorumlulukları var, hayatlarında birçok koşturmaca var. Ama lütfen çantalarında, metroda beklerken, minibüste giderken bir arkadaşı geç kalır, mutlaka olur bu yaşanır. Onu beklerken telefonda bir şeylere bakmak değil de şöyle kitaptan iki sayfa okusa kârdır. Ona çok şey katacağından eminim. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, çok haklısınız gerçekten. Bir de aslında biraz bahsettiniz ama iki, üçüncü soruma da e, geçmek istiyorum ama dijital sanatların ve yapay zekanın giderek etkinliğini arttırdığı yirmi birinci yüzyılda edebiyatın varlığını koruyabileceğine inanıyor musunuz?
Yağmurcuğum, çok güzel bir noktaya değindin. Benim giriş yapmamın nedeni bu çok önemli bir hem modernleşen dünyada vazgeçilmez, vazgeçilmez bir olgu dijitalleşme, hem de acaba bizi hapsediyor mu onu düşünmek lazım. Sokrates'in dediği gibi acaba zindanda olan ben mi hapisteyim yoksa siz dışarıdakiler mi kendi kodesinizin içindesiniz? Dijitalleşme kaçınılmaz. Bence onun faydalarını süzüp hayatımıza entegre etmeliyiz. Her birimiz bir meslek sahibi olacağız inşallah lise mezunu arkadaşlarımız. Ben arkadaşlarımıza hep şunu tavsiye ediyorum. Ne mesleğiniz olursa olsun yanında mutlaka bir hobiniz olsun. Dijital alanı da hobi edinmek konusunda kendinize faydasını alın. Meslek sahibi olurken tabii ki yazışacaksınız, uluslararası bağlantılar kullanacaksınız. Global dünyamızda kaçınılmaz. Dijitalleşmeye sakın iPad'den uzak durun, telefondan uzak durun asla demiyorum. Çağı yakalayın. Çağın gerisinde asla olmayın. Laptop, dijital, telefon, her şey artık ChatGPT var. Hayatımızın her yönünde. Her alanda bir şey araştırırken biz eskiden Meydan Larousse ansiklopedileri <laughs> takip ederdik. Siz şimdi bilgiye çok kolay erişebiliyorsunuz ama bu kolay erişilebilirlik aslında kolay tüketimi de getiriyor. Kolay bilgiyi kolay tüketmek yerine şu beynimizdeki çekmecelere bilgiyi böyle klase etsek, kendimize fayda elde edebileceğimiz olanları alıp hayatımıza entegre etmeye başarmalıyız. Bunlar çok güzel cümleler de hani nasıl yapacağız bunu derseniz, kitap işte az önce söylediğim gibi hep çantamızda bir basılı kitabımız mutlaka olsun. Dijitalde lütfen devam edin. İşte sosyal medya, takip ettiğiniz haber kanalları, hayattan kopmamak için dijitalleşme ve mesleğinizde ilerlemek için çok önemli. Ama geleneksel değerlerimizden, edebiyatımızdan asla kopmamamız lazım. Neden? Çünkü kendimizi ifade edebilmek için dijitalleşmenin yanı sıra iyi okuyup iyi yazıyor olmamız lazım.
Çocuklarımızın şu günde benim gördüğüm eksikliği iyi birer okur yazar olmaları gerekiyor. O zaman kimse tutamaz. Hele bir de TED Ankara Koleji mezunuysanız sizi kimse tutamaz. Her birinize güzel üniversiteler diliyorum. Güzel meslekler diliyorum. Ama son söylemek istediğim şey, mesleğinizin yanı sıra her birinizin bir hobisi olsun. İster yazın, ister çizin, ister boyayın, ister müzikle uğraşın. Hobi hayatınızda o. Söz mü Yağmurcuğum? Söz veriyor musun?
Tamamdır, söz veriyorum.
Bir hobin olacak mı?
Evet, söz veriyorum.
Tamam, süper.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Son olarak da bizimle yapıtınız hakkında paylaşmak istediğiniz bir şey var mıydı?
Evet, evet. Bu benim için çok anlamlı. Neden? Ben e, ortaokul yıllarından itibaren yazar olmak istiyorum demiştim. Ama işte okul yılları hep hikayeler yazdım, hep ödüller aldım yazdığım hikayelerle ilgili. Denizliyim ben, Ege birinciliğim var okulda, okul birinciliklerim var hikaye alanında. Ama işte çok çalışkan, başarılı olmanın getirdiği bir şekilde üniversite sınavına da hazırlanmamız gerekiyor. Güzel bir üniversite kazandım, Mülkiyeliyim, her zaman gurur duyuyorum okulumla. Mülkiye Uluslararası İlişkiler mezunuyum ve şu anda bankacılık yapıyorum. yirmi yedinci yılım meslek hayatımda. Ama yazmak, okumak hayatımdan hiç eksik olmadı. Hep içimde uhde olarak bir kitap yazmak vardı. E, iki oğlum da dünyaya geldiklerinde onlara ben kendi masallarımı anlattım. Hep şöyle derlerdi: anneciğim, masallarda korkulu öğeler olabiliyor. Sen bize kendi kurmaca öykülerini anlatır mısın? Memnuniyetle deyip başlardık kendimiz anlatıp hatta yaşamaya. Uyku saatimiz bu yüzden biraz geç kalabilirdi. Benim size tavsiyem, her biriniz yatmadan önce kısa bir hikaye okuyun. Hayatınızda hikayeler, masallar hep olsun. Bu da aslında benim çocuklarıma anlattığım masalların çocuklarımın ısrarıyla yazılı hale gelmesi. Ve bu iş beni o kadar mutlu etti ki Yağmurcuğum. İş hayatımda ne büyük başarılar kazandım. Yurt dışında konuşmalar yaptım. Uluslararası bankacılıkta bankamı temsil ettim. Ama e, mesleğimle gurur duyuyorum, o ayrı. Kitap yazmak çok başka bir şey. Burada benim ismim yazıyor, benim hikayem ve beğenildiğini görmek, çocuklardan takdir almak, çocukları kendi hayal dünyamda gezintiye çıkarmak müthiş bir şeydi. Az önce üçüncü sınıflarda da çok güzel bir söyleşi yaptık. Çocukların gözünde o ışığı ve mutluluğu görmek. Kitabımda sihirli bir ülkeden bahsediyoruz. Büyükanne Ay Çöreği seyahat ediyor sihirli bir ülkeye ve o sihirli ülkenin bir dili var. O dilde merhaba şöyle deniyor: hokka mokka. Bütün amfi, ilkokul amfisi aynı anda hokka mokka dediler. Merhaba dedik. Büyük bir gururdu benim için, büyük bir mutluluktu. O zaman Hokka Mokka TED Ankara Koleji, Hokka Mokka ikinci kitap fuarı, nice fuarları olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederiz.
Benim sorularım bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ee, okulumuzda gurur duyuyoruz her zaman olduğu gibi. Size senin nezdinde bütün TED Ankara Koleji öğrencilerine tavsiyem şu: okulunuzun kıymetini çok iyi bilin. Hakikaten Türkiye'mizde çok değerli bir okulda okuyorsunuz.
Ben kendi çocuklarıma da söylüyorum. Okulumuz sadece bir eğitim yuvası değil. Bunu her zaman söylüyor zaten. Okulumuzun sporundan, sanatından, eğlencesinden, konserlerinden, etkinliklerinden lütfen faydalanın ve öğretmenlerinizin peşinden ayrılmayın. Bugün ne öğrenebilirim? Bugün ne yapabilirim? Hocam şu soru nasıldı? Hangi etkinliğe katılabilirim? Yan dallar, yan dallar. Sadece dersler değil. İşte resim kulübüne katılın, halk oyunlarına katılın. Küçük oğlum halk oyunlarında oynamıştı, basket takımındaydı, atletizm takımında. Şimdi büyük oğlum sanatla, sporla. Okulumuzun her şeyinden faydalanmaya çalıştık. Çünkü o bize kapıyı aralıyor. Kapıyı açıp içine girip o büyük dünyayı keşfetmek sizin göreviniz. Senden ricam, zaten sen şu anda derslerinin dışında e, güzel bir etkinliktesin şu anda. Güzel bir süreci yönetiyorsun. Seni içtenlikle tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarına da tavsiyem sadece böyle motomot okula gittim geldim çok güzeldi, üniversitede kazandım iyi günler değil. Her birimiz tuğla yerleştirir, bina örer gibi kendimize hobilerimizi ekleyerek, ilgi alanlarımızı ekleyerek, Yağmur sadece T E D Koleji öğrencisi değil. Yağmur'un özel ilgi alanları var. Yağmur'un yetenekleri var. Yağmur'un yeteneklerini ortaya çıkarmamız gerekiyor. Sadece matematik, İngilizce, Fransızca değil. Hobilerinizi geliştirin, okulunuzun kıymetini bilin. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.